Merhaba, R O S ile Otonom Navigasyon eğitimine hoş geldin. Bu eğitimde bir mobil robot modelleyeceğiz. Ardından bu mobil robotun üzerine sensörler ekleyeceğiz. Algoritma geliştirmesi yapacağız ve otonom navigasyon görevini yerine getirmesini sağlayacağız. Burada Gazebo ortamında testlerimizi gerçekleştireceğiz ve Python ile geliştirme yapacağız. Algoritmalarımız Python ile geliştirilecek. R O S'un kinetik versiyonunu kullanıyor olacağız. Gazebo bize çeşitli robotik sistemlerin, e, robotik platformların e, test edilebilmesine olanak sağlıyor. E, burada su üstü araçlarını, su altı araçlarını, kara araçlarını, hatta hava araçlarını da simüle edebiliriz. Hazır platformları da kullanabiliriz. Kendi modellediğimiz robotları da burada test edebiliriz. Bizim robotumuzun üzerinde LiDAR, I M U ve G P S sensörleri olacak. Bu sensörleri kullanacağız. Nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Ve algoritmalarımızda onların verilerinden yararlanacağız. Mobil robotumuz hareket ederken etrafındaki cisimlerin, engellerin gerçek zamanlı olarak konumunu biliyor olacak. Bunun için LiDAR kullanacağız ve algoritmasını geliştireceğiz. Aracımız bir noktadan bir başka noktaya giderken R R T algoritmasını kullanacak. R R T haritanın bilinmediği ortamlarda engellerden uzakta e, güvenli bir yol oluşturuyor bizim için. Ve biz R R T'nin verdiği yörüngeyi takip edeceğiz.